Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz iki nokta üç güncellemesi ertelenmişti. Kanalda da videosu var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. E, Dünya Kupası etkinlikleri geliyor. Bu etkinliklerle beraber arkadaşlar büyük bir ihtimalle formaları bedavaya alacağız. Nasıl olduğunu anlatacağım size arkadaşlar bugünkü videomuzda. Ayrıca yeni karakterler geliyor biliyorsunuz. İki tane. Onun bir tanesinin normalde ikisini biliyoruz ama böyle tam boydan görmemiştik birini. E, bir tanesi tam boydan gözüküyor arkadaşlar. Arap tarafında resmi sayfada paylaşılmış. Ona da beraber bakacağız. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerlik kısmına bakalım. Kimler popülerlik atmış? Onları bir okuyalım. Resul Arda Ta Korkmaz dört yüz kırk beş, H B King, Taner Güvenç C sıfır yedi, e, Celeste, Ta Korkmaz yine aynı, Furi Rojat, büyük bir ihtimalle Emil sıfır doksan üç, Kara Kurt U Z L, Tetikçi yirmi yedi altmış üç, ismi gözükmeyenler varsa da teşekkür ederim onlara da. Hemen bir iki sorucuğumuz var. Onları da bir yanıtlarsak olayımız bitiyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Abi Godzilla Kong ne zaman gelir veya geldiğinde nasıl bir şey olur? Ya onların gelmesi için arkadaşlar benim tahminim yani bir film çıkması lazım illaki, yine bir anlaşma yapılması lazım. Bunlar çünkü kafalarına göre getiremiyorlar arkadaşlar. Yoksa yani o film şirketi veyahut da neyse o firma şirket bunlara herhangi bir telif hakkı atabilir yani. Ondan dolayı anlaşma yapılması lazım. Messi kostümü ücretsiz mi gelecek? Şöyle zaten bir tane şuradan alabiliyorsunuz forma. Şu formayı alabiliyorsunuz ücretsiz. Ama bir tane daha sanki set var. Hani Messi'nin kendi setinden ayrı bir set daha gelecek. Sanki o ücretsiz diye dolaşıyor ortalıkta. O belki olabilir. Böyle mavili bir set. Değişik. Yani takım elbiseli değil de biraz daha değişik olanı var arkadaşlar. Sarı olan elbise de değil. Kanalda videoları var onların. O olabilir. Şimdi geçelim hemen şeye arkadaşlar. Şöyle bir ilk önce e, Lorenzo'ya bir bakalım. Lorenzo bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ay içinde gelmesi lazım iki karakterde. E, güzel duruyor da biraz böyle kaba duruyor sanki Lorenzo. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Biraz da böyle farklı oyunlardaki karakterlere benziyor. Lorenzo bu şekilde. Şimdi geçelim hemen bir diğer kısma. Şimdi formalar kısmı böyle arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bu büyük bir ihtimalle Almanya forması. Sağ tarafta işte yeşil mavi Brezilya olacak. Aşağıda işte Ho- Hollanda Dünya Kupası'nda var mı bilmiyorum. O turuncu belki Hollanda olabilir eğer Dünya Kupası'nda varsa. İşte kırmızı beyaz ne bileyim. İşte katılan Dünya Kupası ülkelerinin formaları olacak büyük bir ihtimalle bu şekilde gösteriyor. Ve orada bin sekiz yüz ne gösteriyor arkadaşlar? Bir tane böyle ee, para mı diyelim artık, madalyon mu <laughs> diyelim, top da diyebiliriz. Top resmi var büyük ihtimalle onun üstünde. Bunlardan parçacıklardan toplamamız gerekiyor. Peki bunları nasıl toplayacağız arkadaşlar? Önemli olan kısmı tabii ki burası.
Şimdi benim anladığım kadarıyla şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle bir hemen şuraya geçelim. Böyle bir etkinliğimiz geliyor. Ekranda gördüğünüz gibi mesela Galler İngiltere. Yukarıda gördüğünüz gibi hemen kaç yazıyor orada? bir milyon mu on milyon mu ya? Kaç sıfır var orada? on milyon herhalde değil mi? Mesela o az önceki şuradaki paralardan. Dikkat edin. Formaların altındaki bin sekiz yüzlerin. Siz burada mesela bugün içinde sol tarafta işte dört maç mı var? Burada tahmin yapacaksınız arkadaşlar. İşte Galler İngiltere. İngiltere dersiniz. Ne bileyim İran Amerika. Ya bu belli olmaz. İşte kafanıza göre buradan e, kazananları veyahut da beraberle oynarsanız bunların şeyini yapacaksınız arkadaşlar. Tahminlerini yapacaksınız. Ona göre de oradan jeton kazanacaksınız. Biriktirdiğiniz jetona da büyük bir ihtimalle de bu formaları alacaksınız arkadaşlar. Etkinlik bu şekilde olacak. E, on birinci ayın yirmisi ile yani Kasım'ın yirmisi ile Aralık'ın üçü arasında olacak. Ortalama iki hafta bir etkinlik olacak arkadaşlar. İşte mesela bugünün maçları diyor, yarının maçları işte falan filan. Bence güzel. Birkaç forma falan tutturabilsek, çıkarsak iyidir yani. Siz hangi takımın formasını almak istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada sizce Dünya Kupası'nda kim şampiyon olur? Onu da yazın. Evet, videomuzun konusu buydu. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım, Pochinki geldi. Hemen bombayı bir alalım abi.
Team match, let's go.
Lan.
The blue team has scored for the first time.
Adama bak ya. O <laughs> dördünüz birden sıkarsanız olacağı bu tabi. Dur sen dur. Bunlar belli duvar arkası seviye.
Nice shot! Cover me! Clear! Reloading! Expired!
Arkadaş <laughs> hemen arkasına doğmazsın ya.
Clear! Cover me! Dead!
Hop. <laughs> Ne yapıyor lan?
Reloading!
Enteresan.
Killing spree for the blue team! No mercy! Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Abi hepiniz arka arkaya gelmeyin ya. Arka arkaya gelince bir şekilde ölüyoruz ya. Nereye gidiyorsun? Aa, ölmedi.
Nice shot! Reloading!
Adama bütün mermileri sıktım ya.
Target down! Cover me!
Aa, ölmemiş lan o.
Dead! Reloading! Target down! Cover me!
Ha bak. Arkadaş. Çok garip ölüyorum ya.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win! Killing spree for the blue team! Expired! Kill! Reloading!
Blue team.
Adam bir anda <laughs> gaza geldi. <laughs> En sondaki adam. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.